Ya mesela bu kadar küçük bir yerde <laughs> nasıl bir şeyler olabilir?
Daha etkili yani. Tamam Kaan Bey, yapacağız burayı ya.
Nasıl bir fonksiyon?
<laughs>
<laughs> Kayıt sonuna kadar alacağım o mimari çözümü alacağım.
Mesela yani. Hayalim bir evimi mimara vermek. <laughs> Vallahi.
Gerçekten mi? <laughs>
Evet yani ben sizin bütçenizi en iyi şekilde yönetirim. Bu kadar. Bunun cevabı bu. Kesin yani.
Öyle. Benim de profil fotoğrafım yok mesela bir tane.
Mesela o Google'a şey yaz.
Ha.
Terzi kendi söküğünü dikemez. Benim fotoğrafım çıkıyor olabilir yani orada.
<laughs> Direkt. <laughs>
Özellikle mimarlık için söylüyorum. Okuması çok zor bir bölüm. Yani sabahlamalar falan anlatmama hiç gerek yok. Zaten öğrenciler de bilir. Evet.
Sosyal medyadan falan çok geliyordur size insanlar şey.
Artık evet geliyor evet sosyal medyacımızın numarasını falan istiyorlar.
<laughs> Değil mi? Görüyorlar. Çok iyi geliyorlar.
Yok gerçek bu arada. Sosyal medya bir CV'miz bizim artık. Hani daha kolaylaşıyor artık bizim iş almamız. Çünkü bizim yaptığımız işler belli. Hani yapabilecekler mi şüpheleri yok.
Hani ben şimdi örnek veriyorum bir salonu yaptırmaya kalksam nereden başlayacağımı da bilmiyorum.
Hı hı.
Parkeciyi ayrı arayacağım.
Evet.
Yaptıralım mı parkeleri bu arada falan.
<laughs>
<laughs> Ücretsiz bir danışmanlık alacaktım hemen ayaküstü ama <laughs> alamadım hani.
Tamam, o ayrı. <laughs> O mümkün değil.
Var mı şuraya yapabileceğimiz bir şeyler diye.
Hayır hayır. Onu biliyorsunuz her zaman da.
Zeliha Hanım, böyle çok kısa oyun bölümü gibi bir şeyimiz var. Size bazı sorular soracağım.
Tamam. Bitti mi? Çok iyi geçti ya.
<laughs> O kadar hızlı.
Evet, tamam.